Selamünaleyküm hemşerim.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Cevat Öncü ben, Büyükşehir Belediye Başkan adayım.
Allah razı olsun, hoş geldin.
Korkma, sık elimi ya.
Ya ellerimi yıkadım da onun için.
Olsun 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 olsun.
Oh, sen nasıl iyisin inşallah.
İyi sağ ol, sizi sormalı.
Tamam. Allah'a çok şükürler olsun.
Nasıl, su parası çok geliyor mu?
Gelmez mi?
Ben ilk icraatımı daha göreve seçilmeden yaptım.
Evet.
Ben suyun metreküp fiyatını ucuzlatacağım diye defalarca söyleyince belediye başkanı yüzde on beş indirim yaptı. Ama seçim var, göz boyama.
İlla ki tabii ki.
He, biz onlara kanmayacağız.
Seçim öncesi, sen seçimden sonra sonralarını gör.
Evet, evet. İnsanlar şikayet ediyor su parasından çok. Yahu diyorlar, biz hamam mı işletiyoruz, biz çamaşırhane mi işletiyoruz?
Doğru, doğru. Su faturası, elektrik faturası.
Su faturası elektrik faturasını geçti.
Yani.
Ee, evet, yani biz Samsun'a hizmet için...
Önceden elektrik faturasının yarı yarıya geldi.
Ya
Su faturası. Şimdi elektriği de zorlayacak.
biz bunları düzeltmek için yola çıktık.
İnşallah.
Destek verin, şimdi değişim zamanıdır. Sağ ol.
İnşallah, inşallah. Sen sağ ol, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Afiyet olsun. Sağ olsun. Afiyet olsun. Hadi sağ olun. Kolay gelsin.